Herkese merhaba. Bugün size omurga tümörlerinden bahsetmek istiyorum. Ee, en sık rastladığımız omurga tümörleri omurga metastazları, yani başka bir organdan e, omurgaya sıçrayan tümörlerden bahsediyoruz. En çok e, meme, akciğer ve prostattan omurgaya e, metastaz e, görmekteyiz. E, bel ve bel ağrısı, bel fıtığı, boyun fıtığıyla e, omurga tümörleri karışabilmektedir. Bu yüzden kırmızı bayrak bulguları dediğimiz bu bulguları mutlaka gözden geçirmemiz gerekiyor. Eğer hastamızda e, gece ve gündüz dinmeyen bir ağrı varsa, eğer idrar e, ve büyük abdestte kayıp varsa, dayanılmaz bir e, ağrı e, söz konusuysa, son zamanlarda bir ateş ve e, kilo kaybından hasta bize e, başvuruyorsa, bu, bu tür bulgular olduğu zaman, bel ağrısıyla birlikte olduğu zaman kırmızı bayrak bulgularıdır ve mutlaka bu hastaların hekime başvurup ileri tetkik ve tedavisinin yapılması gerekmektedir. Genellikle omurga metastazlarının tedavisi kemoterapi ve radyoterapidir. Onkoloji ve radyasyon onkolojisi bölümleriyle genellikle konsülte ediyoruz. Ama hastada eğer bir omurilik basısı varsa, kol ve bacaklarda, kol veya bacaklarda omurilik basısına bağlı bir e, kuvvet kaybı, kuvvetsizlik, uyuşukluk mevcut ise veyahut da primer olarak tümörünü bilmediğimiz hastalarda e, bu tür durumlarda cerrahi tedaviye başvurabiliyoruz. Tabii e, daha sonra aldığımız patoloji örneklerinin sonucunda yine e, onkoloji ve radyasyon onkolojisi bölümüne başvuruyoruz. E, ameliyatta yaptığımız, son yıllarda yaptığımız yöntem separasyon cerrahisi dediğimiz bir yöntem. E, bu yöntemde arka omurga, omurgaya arkadan yaklaşarak e, omurgadaki tümörün çıkartılması, metastatik tümörün çıkartılması ve omurilikten tümörün uzaklaştırılması sağlanır. Ve daha sonra biz buradan e, bu bölgeye ameliyat sonrası radyasyon bölümüyle görüşerek, radyasyon onkolojisi bölümüyle görüşerek bu bölgeye lokal radyoterapi verme imkanımız olur.